Evet arkadaşlar, yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Colt ile kupa kasıyorum. Yani seksen iki bin üç yüz kupaya kadar kasmayı düşünüyorum. Abone olduysanız ve like attıysanız isminiz ekranda çıkıyor. Hemen sen de abone ol ve diğer videoda ismin ekranda çıksın. O zaman maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza hızlı bir şekilde başladık. Bu arada bir oyun dondu. Heh, geldi. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Oldu. Search var. Arkadaşlar bu arada bu videoya şöyle bir on like atarsanız çok güzel olur. on like'ı çok rahatlıkla atabiliyorsunuz. Ben de buna inandığım için siz bu videoya yine on like'ı atın. Bu arada yarın seksen üç bin kupa olma canlı yayınım var. Herkesi yayına beklerim. Yani herkes gelsin, orada muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz. Sizlerle kupa kasıyoruz falan filan. Öyle şeyler yapıyoruz. Yani siz de benle gelip benimle beraber oynayabilirsiniz. Artık da eklenebilirsiniz belki. Yani o yüzden yayına kaçırma. Yani kanalda yavaş yavaş büyüyor. yüz yetmiş bir abone olduk dün yayında. Şu anda abone sayıcını da ekrana koyarım. O da bayağı ilerledi. iki yüz aboneye doğru gidiyor. Şunları kontrol etmem lazım. Arkadaşlar adamlara dalmıyorum ki videonun ilk maçı mahvolmasın. Bu taraflarda takılıyorum. Adam varsa diye bakalım. Aa, adam varmış. Tamam, onu kovalarız. Tamam, ölecek o. Bu gerçek değil. Bakalım nasıl olacak. İlk maçtan dördüncü olmak istemiyorum. Ama gittikçe zaman ilerliyor ve alan daralıyor. Ve bunlar birbirlerine dalmaları lazım. Yoksa işimiz bitecek. Ve ikinci olduk. Bir şöyle yapmaya çalışayım bir şeyler. Ama yapabilecek miyim bakalım. Öleceğim ama yine de bir şeyler deniyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bence ilk ben öldürdüm. O zaman bir bakalım. Evet. Ve ilk maçımızdan birinci olarak on kupamızı aldık. O zaman diğer maçlara geçelim. Arkadaşlar maçımıza başladık. Lily var. Bize sıkıntı olacak karakterlerden biri. Şu yukarı doğru bakmam lazım.
Şu yükü alırsak güzel olacak. Tamam. Şimdi Lili, aa, Lili aşağıdaymış ya. Tamam, Lili bize gelmedi, iyi oldu. Edgar da bize gelecek ya. Ben birazcık buralarda pusayım da. Yani arkadaşlar hızlıca kupa kasabiliyorum artık. Yani artık karakterleri bir K atmaya çalışacağım. Yani dokuz yüz atmaya çalışacağım. Belle oynayacaktım burada ama sonradan güzel bir karakterle oynayayım dedim. Sizi de pek yenilerek sıkmayayım. O yüzden şey edelim diye de Lili bize mi geliyor? Yok. Ee, bize gelebilir ama. Şuralara bir tarayalım. Arkadaşlar büyük ihtimalle siz bunu on iki gibi izlersiniz, bilmiyorum. Ne zaman atarım ben bunu, bu videoyu sabah sekizde çekmiş oluyorum. Siz bunu izlerken. Yani bayağı artık videolar on dakika üzeri olmaya atmaya çalışıyorum. Edgar, Edgar. Edgar bize gelmesen. Hı? Ne diyorsun? Arkadaşlar bazı Edgar'lar full var ya, Chester'lara, kitlere falan atlıyor. Ne kadar yürekliler ya. Yani ben bile şeyli atlarken on kere düşünüyorum yani. Bu arada bir daha bu önümüzdeki sezon ya da daha bir dahaki sezon <laughs> Shelly ile prestij, prestij kasmayı deneyeceğim. Bakalım yapabileceğim mi? Bu süreçte tabii kasarken de böyle maplerde kasacağım. Yani güzel olacak. Düşündüğüm gibi. Ve o adama saldım. Lan takım olma. Ya Lili. Arkadaşlar takım oldular ya. Normalde üçüncü olurdum da ona vurmadım, neyse. beş kupayı da buradan artık arkadaşlar. iki yüz yetmiş dört kupa oldu. O zaman diğer maça başlayalım. Arkadaşlar hemen maçımıza başladık. Bu arada girişi size gösteremedim. Ben de bakmadım. Öz-, sıkıntı etmeyin. Biz hallederiz. Bir şekilde hallederiz. Halledeceğiz. Tamam. Kaldı. Surge var. Duck var. Oğlum ne oluyor? Duck kanka bak. Gelme, öleceksin yoksa. Lan Duck ölecek. Az bir canı kaldı. <clears throat> Ya Kit, Allah cezanı versin. Allah cezanı versin ya. Evet arkadaşlar, ilk defa eksi yedik.
Ve bu bize bayağı zaman kaybettirdi. O zaman pes etmeden diğer maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, maalesef Kit bize atladığı için eksi yedik, altı yedik. Ama biraz daha dikkatli oynayarak ben bu aralığı kapatabilirim diye düşünüyorum. Aa, Adrian. O kim lan? Adrian mı? Bul var. Oğlum iki tane bul var ya. Ben gidiyorum. Zaten şuradan mı ne atlamıştı? Bul gelme. Bul gelme. Bul gelme. Gelme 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 gelme. Ya Edgar da gelecek ya. Adrian. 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 Yürü git. Öleceğim diye korktum arkadaşlar ya. Bak zaten kupa kasamadık bu yayın, bu videoda. Hayır. Bize atlayacak o. Hayır ya, yine mi eksi yedim ya? Eksi bir yedim. Arkadaşlar o zaman ben biraz kupa kasıp sizlerle görüşmek üzere. Arkadaşlar bu maçta ikinci oldum ve altı sekiz aldım. O zaman ben biraz daha kupa kasıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü olduk bu maçta da altı kupa aldık. seksen bir kupa oldu. O zaman ben bir maç daha yapıp sonra da sizlerle kas. Arkadaşlar birazcık eksi yediğimden dolayı bir de sizle kasmayı denedim. Yani bakalım bu maçtan nasıl olacak. Edgar bizim kafamıza atlamazsa biz dörde gireriz. İnşallah. Bir git kanka sen. Oğlum bana bak, Edgar savaş açacak gibi hissediyorum ya. Ben ne hissediyorsam doğru çıkıyor genelde de, neyse bakalım. Ee, evet. Çok güzel. Bunu def etmemiz lazım. Gel buraya. Burada adam yok muydu lan? Neyse. Şurayı kontrol etmem lazım arkadaşlar ki adam çıkmasın da. Edgar sen nereden çıktın ya? Arkadaşlar çok saçma <laughs> oynadım. Yine eksi yedim. Arkadaşlar o zaman ben son maça kadar kasıp hemen. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Bu arada ben önce tek kasıyordum, sonra çifte döndüm. Yani full eksi yedim. O yüzden eksi kapatmak için çifte girdim. Sprout ölecek. Edgar koruyacak onu büyük ihtimalle. Bana atlayacaklar Edgar.
Edgar kanka bana atlayacaksa ölme ama. Sprout ölme de. Bak onlar ikiye bir. Bana atlayacak. Beni atlasa da alamaz. Ultiyi attım. Helal. Güzel. Sprout'u da öldürsek bir takım gidecek. Tamam, değmedik ona arkadaşım. Arkadaşlar bu arada o öldü. Aynen. Kankam atlamasaydın çok daha güzel olabilirdi. Arkadaşlar adamım gelene kadar burada beklemek istiyorum. Yoksa ben ölürsem maç gidecek. O yüzden bekleyeceğim. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Gel bakalım. Adamsın diye sekiz yedi yüklüsün diye bizi de boş sanma yani. Değil mi arkadaşlar? Biz de boş değiliz. Her gün her videoda daha yükseğe çıkmak için buluşuyoruz sizlerle. Bir mermi bak. Bir gıdım mermim değse maçı bitirebilirim belki. Lan mermim değmiyor. Lan şaka gibi. Mermi değmiyor. Heh. Şu bir arkadaşım. Şu da iki. Easy arkadaşlar. Kolaydı, güzeldi, eğlenceliydi. Bakalım. on kupa aldık. doksan altı kupa oldu. O zaman maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Bu arada iki tane efsanevi var. Bizim yanımızda da Shelly var. Kardeşimiz güzel oynarsa bu map'te Shelly çok güzel gidiyor. Yani ben full burada kasıyordum kupa Shelly ile mi ne. O yüzden güzel bir seçim. Yani inşallah kazanırız diyelim. Ve bu maçı bugün de seksen iki bin üç yüz olarak yaparız. Ben büyük ihtimalle bugün beş yüz ya da altı yüz kupaya kadar net kasarım. Yarın ise de on üç akşam üstüne üç dört gibi yayına girmiş olurum. İnşallah bir sorun çıkmazsa. Bu arada iki takımdan da birer kişi eksildi. Birer kişi daha ölürse takım azalacak. Evet, bir takım gitti bile. Bu arada kontrol edelim. Bu arada teminki maç efsaneydi. Bayağı iyiydi. Edgar bizi atlarsa sıkıntı çıkarır ama. Shelly o yüzden aslında Shelly Edgar'ı öldürebilir. Ama denemeyeceğiz. Denemek bile istemiyorum. O yüzden kanka niye ulti verdin ona? Ya yapma be. Şurada adam var mı değil mi yok mu bilmiyorum. Yokmuş, tamam. Kanka ben gidiyorum geri. Hadi bay bay.
Lan bizi lok bizi alıyorlar. Hayır. Ha iyi. Tamam bunları saldırın. Bize değil, bize değil, bize değil. Arkadaşlar bize saldırırlarsa maç gider. O yüzden hayır. Ölüyorum. Takım olarak, takım olarak, takım olarak, takım olarak ağzına öldü ya bizim adam da arkadaşlar. Maç çöp oldu. O zaman bir maç daha atıyoruz. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Gördüğünüz gibi gizemli bayağı yapmış. O zaman devam ediyoruz. Yani yenileceğiz diye bir şey yok. Şu yükü alalım. Basma aksesuarı. Burada adam var mı diye bakayım. Ya Edgar. Arkadaşlar ben doğup hemen gelmiyorum. Çünkü eksi yedik. Arkadaşlar ben son maça kadar kasıp. Evet arkadaşlar, şu anda son maçımızdayız. Bu arada efsanevi bir kişi var. O da bayağı olmuş efsanevi. Bakalım nasıl olacak. Bu arada yeni karakter geliyor. Oli, Ali elli diye mi? Öyle bir şey mi okunuyor bilmiyorum. Yani şu an abi öldüm. Bakalım bizimki ne yapacak. Biraz izleyelim ya. Abi kaç kaç. Aksesuarım varsa kaç. Direkt kaç. Direkt. Ölme ölme. Tamam iyisin, çıkartma onu. Çıkartma, tamam. Ben de geldim, böyle öldü. Çok güzel. Bir yandan öyle tezahürat verdim ki ölmesin diye. Ve ölmedi. İyi oynayan bir arkadaşmış. Ares. Ares mi lan? Aynen Ares. Ember var. Ölmeyelim. Mandy kendi var. Senin şeyin varsa o leş gibi gitti. Bu arada şurayı kontrol edelim. Yok tamam. Bu arada cadı Mandy. Bu arada benim de şeyim olsaydı I D puanım ben de alırdım. Bu arada inşallah düşmeyiz arkadaşım. Yani bu maç, bu videoda da büyük ihtimalle kırk dokuz kupamı ne kasacağız ya. Kanka gelme bana. Bana gelme, bana gelme. Oradan çekil. Ne oluyor bir? İnşallah ölmeyiz. İnşallah diyorum. Ölmeyelim. Tamam, adam büyük ihtimalle ve bizimki öldü. Ölmedi. Sana, sana geliyor, kaç kaç. Aa, gelmiyormuş lan. Neyse, hiperim var. Tamam. Bayağı iyisin. Çok güzel. Bayağı iyi.
Adam ölecek. Adamsın be Mike. Mike bana dalma var ya. Hayatına hatasını yaparsın. Evet, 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 evet. Evet, helalsin de. Ben de şimdi bunlara öldüm. Ya hiperim boşa gitti, ultim boşa gitti. Evet ve birinci olduk. Dislike'ı da bastım, artık yeter. Bakalım birinci olduk ve on kupamızı da aldık. üç yüz dokuz kupa oldu. Bir çıkışa basalım. Kaç kupa almışız? on dokuz. Yani arkadaşlar e, toplamda elli kupa kasmış bulunuyorum. Video genellikle bu şekildeydi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.